Sana dedim, burada istenmiyorsun. Hiçbir yerde istenmiyorsun. Şimdi siktir git barımdan. Sen bir kadeh daha koy, ben giderim. Kıllı fıstık, hemen benimle gelmen gerekiyor. Bakın hanımefendi, ilgilenmiyorum. <laughs> tamam, peki. Yalnız benim vaktim kıymetli. Yani hadi hadi, hadi. Oh, hadi. hey. hey pençelerde sertleşme sorunu. 40 yaş üstü Wolverine'lerde çok yaygın bu. Oğlum bak git. O siktiğimin nefesini alnından almak istemiyorsan sen onu bir daha düşün aslan. Çok Değer verdiğim ne varsa kaybetmek üzereyim ben. Çok da sikimdeydi. Dünyanın içine sıçılırken de böyle mi demiştin? Bir daha de. Bu Volver'in tüm dünyasını yüzüstü bıraktı. Ya sen sıkıntını anlatacak mı yoksa flashback sahnesi falan mı yapmalı? Ya bir siktir git. Temmuz'da. Ya ben bugüne kadar dünyalar mı kurtardım? Ama sen yaparsın. İnan bana ben kahraman değilim. Ya sen X-Men'din. En iyi X-Men'din. Yalnız var ya şu an sırılsıklam oldu. Bir araya gelmek... Erkekler çok aptal. Gibisi yoktu. Ya sıkacağım. ben ne diyorum? Like Büyük ağır çekim aksiyon sahnesi. Like Öldün mü kaldın mı meşhul? Maybe. Hadi içinden geçelim. Hadi içinden geçelim. Bozur be! Marvel'dan Deadpool ve Wolverine. <laughs> Kokain çekelim mi? Hey! Kokain, faygenin bahsetmeyin dediği tek şey be. Burun açıcı desek olur mu? Bütün argoları biliyorlar, liste yapmışlar. Şans tozu da Disko mı? Disko tozu bile. Beyaz ten de mi? Hatta Forrest Kalk. Kardan adam yapalım mı? Evet. Ama yasak. 26 Temmuz'da sinemalarda.